Arkadaşlar selamünaleyküm, Minecraft oynuyoruz. Yanımda da Kerim var.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor kardeşim, buyur.
Abi seçimde ne oldu öyle? Ne oldu abi seçimde?
Arkadaşlar. Serverımız ve bilgisayarımız çok kötü. Yapacak bir şey yok. İmkanlar doğrultusunda bu videoyu çekmeye çalışıyoruz. Bize destek...
Katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyor ya Can. Biraz uzatıyorsun be oğlum.
Yok.
Yoruyorsun bizi.
Yok oğlum, katıl butonu açamıyoruz galiba da ben alta bir IBAN bırakacağım, İş Bankası. Bir de Paparano bırakacağım. Oraya bir şeyler atarsınız arkadaşlar ben.
Ha, olabilir. Kanka ben de garantiyi bana bırakabilirim ya.
As garanti de var beyler.
Büyük.
Parası olan göndersin. Açız burada, açız.
Bana para ver, bana para ver.
Açlık yoksa abi hiçbir şey yoktur demiş sayın.
Nejat İşler.
Aynen, doğru.
Beyler ben bu arada beni görememe sebebiniz, ben şu an kömür topluyorum bir madenci olarak.
Arkadaşlar ben size burada çok fazla arkadaşlar diyebilirim size sürekli.
Oğlum kömür de ne çıktı lan? Harbi komadayız ama.
Yani alınıyorsanız <clears throat> günlüğünüzü ağlayarak yazabilirsiniz.
İzlemeyin.
Aynen, izlemeyin, çıkın lan bu kanaldan. Sizde işimiz yok oğlum. Biz burada samimiyet, anladın mı? Eski Minecraft videolarını aratmayacağız. Burada inek mi var? İneği kesiyorum kardeşim. Eşhedü en la ilahe illallah. TS3'e geçeceğiz galiba ikinci bölümde ya. Vallahi büyük ihtimal.
<laughs> Arkadaşlar
İkinci bölümde TS3'e geçebiliriz.
ikinci bölümde TS3'e geçmemizi istiyorsanız lütfen iyi attığımız IBAN'lara 15 lira atın.
TS3 paralı arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Evet şimdi arkadaşlar biz bir ağaç bulalım ilk önce. Ağaç toplayalım. Çok inek ormanına getirmişsin kanka sen bizi.
Kanka güzel bir seed bulduğumu düşünüyordum. En azından okyanusun içine doğmadık. Yani aynen.
Evet o da var, o da var evet.
Yani böyle şeyler.
Aa, arka taraf ağaç, arka taraf full ağaç. Gel gel. Dağın diğer tarafı güzelmiş.
Onda bir sıkıntı yok da hacı bir fırın kurmamız lazım bizim.
Bunlar ligi.
Kerim masada var mıyız kanka? Bana onu söyle kardeşim.
Oğlum masa bizim <laughs> aman abim. Anladın mı yani birader? Tamam mı yani?
S, S, D, L, R, B, K, Çavani. Yanlış anlamayın bakın. Ben burada doğruları konuşmakla mükellefim. Ben bir Minecraft cambaz olduğum için pluginli falan server kurdum. Yani böyle hardcore survivor ama bizde de çok görmeyin yani. Biz kaç yaşına gelmiş adamız ama bu saatten sonra Minecraft mı oynayacağız birader?
Öyle hardcore kardeşim, survivor bile diyemiyoruz. Anladın mı yani?
Aynen öyle kanka. Benim şeyimde bir sıkıntı var. Mikrofonum da o yüzden dilim sürüşüyor.
Diksiyon. Arkadaşlar internet paramız yok yani şurada. Yani biz de isteriz fiber miber kiber siber. Anladın mı? Siber suçlardan içeri girdim 3 ay. Yani yatarım var anladın mı kardeşim yani? Mermi 3 milyon olmuş.
Masada mıyız Kerim? Bıktım ama aynı şeyi söylemekten.
Masa biziz lan oğlum şş lan. Oy.
Esteli. Arkadaşlar bu bölümde ev yapacağız. Yani
Ev yapacağız da birbirimizi kaybettik mesela. Onu nasıl yapacağız?
evet. Ben sana OP vermedim değil mi? OP.
OP'yi ver bana.
Kere 99. Yönetici yapıldı.
Aha, yönetici biziz oğlum, hayırdır? Kapatın lan videoyu.
Masa biziz oğlum.
Kapatın lan videoyu.
Bu videoları çok uzun tutmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bölüm başı 4 saat falan olacak. Çok da yorulmazsınız izlerken yani. Film tadında.
Düşünsene biri kapatın videoyu diyorum. Biri herhangi bir izleyici kapatıyor amına koyayım. Üzülürüm ben.
Ben de üzülürüm.
Ananı Enderman, Enderman. Yardım lazım. Beyler Enderman gördüm, çok kötü oldu. Çok çok kötü oldu.
Peki.
Arkadan saldırayım mı? Aa, gözüne baktım yanlışlıkla. Ah ah, yardım et, yardım et.
Geçmiş olsun.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Oğlum bana TP'lensene kanka. TP Donald Trump. Biden nasıl seçimleri kazandı ya? Amına.
Oğlum bu arada Biden var ya, harbiden harbiden bak harbiden espriyi orada kestim mi?
Kestim. Yarıda kesiyorum kanka. Ben
Harbiden iyi adammış kanka. Amerika'da şu an bana bir bilgi geldi. Amerika şu an %89 ileriye gitmiş. Bana öyle bir bilgi geldi kardeşim.
güzel bilgi kanka. Kullanılır.
Kullanılır tabii kanka. Ben YouTube videomuzda kullandım mesela. Mesela yani.
İnceyi yakalayamıyorsanız bu kanaldan siktir olup gidebilirsiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Bir daha böyle videolar gelmeyecek zaten.
Bizi biliyorsunuz yani. Biz incelerin adamıyız. Muhammed İnce. Mahmut İnce. Neydi lan? Muharrem İnce. Pardon, özür dilerim başkanım.
<laughs> Kerim seni ya.
Bakalım.
Kanka taş maş yok mu ya?
Oyumu da.
Taş yak. Var mı taş?
Oğlum iki tane yanlışlıkla Creative Table yaptım ya.
Creative table yaptıysan kanka biraz da inovasyon table.
Crafting Table.
Espri yakalayamam bu kanaldan çıksın şu an arkadaşlar. 45, 51 FPS, 31 FPS, 31 mi?
<laughs>
Bu kadar. Easy. Easy easy fucking
Evet, çubuk yaptım beyler. Şimdi bu çubukla bir şeyler yapacağız. Mesela gel gel, çubukla bir şeyler yapacağız Can. Dön arkanı. Hesabı anladın mı?
S, S.
İnce.
Oğlum manyak mısın ya? Muharrem İnce'yi bile anladım, sen rahat ol kanka.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Söyle kanka. Senin ne lazım?
Bizim yatağımız zombilerle savaşmak zorundayız biz.
Oğlum zombiler şu an bizle savaşmak zorunda. Manyak herif.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ben et pişiriyorum kanka. One minute tun. Sen orada madene insene 2 saniye falan.
Oo. Zombi sesi çıkardım az önce arkadaşlar.
Şimdi bu yerler. Ben şuraya bir...
Şakaydı bu. Şakası.
Aa, şaka da yaparmış. Muş.
Ha, kömür buldum da kömür topluyorum acaba. İznin var mı?
Yok.
Vallahi bıraktım şu an, geliyorum yanına. İzin vermediğin için. Kanka peki bir şey diyeceğim. Sen sotorike, sokorite, motorite adamı, motorizel mi adamsın sen? Belli ki.
Ben dizel bir adamım kardeşim.
Kanka ben bir biftek aldım, çok açım ya. Vallahi yemem lazım.
Sıkıntı yok. Al iki tane de ben vereyim kanka. Ayıp. Dilenme o kadar aman.
Ver ver ver. Vermezsen kötü olur.
Benim adamım.
Arkadaşlar fikir yan kesicilik yaptım 3 sene. 6 sene yatarım var. 10, 11 yaşındayım.
Oğlum ya. Ananı Sağ ol kanka, teşekkür ederiz Creeper.
O kardeşim Creeper, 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 Creeper. Patla, patla. Of ne güzel patladı be kardeşim be. Oy içimde patladı.
Ev yapacağız, sonra madene ineceğiz bir dahaki bölümde. Bölümün ismi de Anneniz Nasıl?
Evet bölümün ismi bu arada. Ya kanka küçücük bir ev yapıyoruz. Niye bu kadar uğraşıyorsun ya?
Kanka oğlum elimizde bulunsun ya. Ben o
Elimizden gelen budur. Benim adım Hıdır. Ananı.
elimden gelen budur kanka.
Ben bir crafting table yapmıştım. O nerede? Nerede kaldı crafting table'ım?
Creeper patladığı için yal oldu kanka az önce.
Oğlum ya
Odun yoksa atayım.
ben böyle bir şey arkadaşlar. Var odunum oğlum. Bizde odundan çok ne var? Biz maço erkeğiz. Anladın? Komik adamız ya. Vesselam. Kes selam. Kes selam. Kes selam. Yani selamı kes demek arkadaşlar. Kes selam.
Ya sen anana havla zombi kardeş. Bak odun bulmak başarımını kazandın adamsın kanka.
Oğlum odun bulduk kardeşim. Yani burada yani ekmeğimizin peşindeyiz. Odunculuk mesleğinin. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz MTA videosu çekeceğiz yakında.
Arkadaşlar şimdi bak. Yanlış anlamayın beni. Videoyu beğenen 10 kişiye 64 kişilik TS3. 5 kişiye 128 kişilik. Bir kişiye de 1 milyon kişilik açıyorum lan.
Evet.
Var mı? Ötesi var mı amına?
Evet.
Ötesi varsa gelsin burada konuşsun.
Yok be. Bu arada birader yani Enes Batur'muş, Kenes Batur'muş, böyle Kindermiş, Mindermiş onlar sökmez bize kardeşim. Onların yaptığı çekilişler ne ama tırt amına koyayım. Ne yani? PS versinler lan yok.
Lan oğlum iPhone herkes alır. iPhone herkes alır. Bir tane baba yiğit çıkar da burada TeamSpeak 3 versin kullanıcılarına ha. Öyle baba yiğit yok kardeşim, yok. Web paneli var.
Yok.
Bak web paneli var. IM bot verebiliyorsun. Hazır oda yetki sistemleri var. Amanın daha saymaya gerek mi var? Kafiye yakalayın arkadaşlar. Burada harbi ızdırabınızı götünden siker.
Öyle yeme ha. Ağzını şapırdatma sikerim ben ha.
Pardon abi. Burada bir tane örümcek. Korktum mu? Korkmadım, hayır.
Evet beyler örümcek bulmamız lazım. Yani örümcek bulmamızı istiyorsanız lütfen beğenin videoyu. Enderman yine Enderman yine Enderman. Yardım et gel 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 keselim şunu gel.
Ya ne yapıyorsun? Ruh hastası adam ya. Enderman kesilir mi oğlum?
Keseceğim keseceğim.
Az.
Ay!
Az. İlk elden.
Enderman gördük kestik.
İlk elden Enderman katlettik arkadaşlar. Bunun şerefini 81 like istiyorum ben.
Oğlum senin can bayağı gitmiş lan.
Öldüm. Kanka bana da vurdun iki tane arada ya. Vallahi karambole gittik anasını.
Ender incisi hemen kullanıyorum kardeşim. Atayım mı kendimi bir yere?
Bu Norm Enderman mi? Siktir git aman.
Atayım mı lan? Dağın başına atayım mı kendimi? Peki bir şey sorabilir miyim? Sormayayım mı? Özür dilerim. Oğlum Creeper patladı ya.
Laz müteahhit bile senden daha iyi iş çıkartır kanka ya.
Ya kardeşim Lazlara şimdi sen burada bir şey mi demek istiyorsun?
Hayır.
Adam ol. Kapı yap.
Oğlum bekle lan. Çık çık kapının önünden çık kardeşim çık. Ben sana kapı yapacağım.
Aa!
Ruh hastası herif.
Oğlum ben yapacaktım lan. Kırın lan kapıyı.
Bana bu delisi ya. Ben şu an madene ineceğim kanka. Bilgin olsun.
Oğlum tek başına inemezsin lan. Hayırdır oğlum, izin vermiyorum. Çıkamazsın bu kapıdan.
Kanka beraber ya.
İzin vermiyorum.
Beraber ya beraber. Pardon. Pardon abi.
Bu kapıdan çık. Ceza verdim. Sandalye. Köşe minderi cezası.
Oğlum yemek kalmamış lan yukarıda. Hepsini sen mi aldın Kerim?
Yo, almadım ki ben bir şey.
Kimdir bu yarrak?
Biraz yemek ver ya.
Kaç tane istiyorsun? Al tamam al.
Abi.
Al. Al. Al.
Parası neyse vereyim kanka, ayıp ediyorsun.
Allah Allah versin kardeşim, al al. Hadi hadi git.
Kanka ciddiyim, yemek lazım ya.
Al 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 al. Gel takip et beni. Gel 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 gel.
<laughs> Ya siktir git ama. Sen cin faresisin.
Ender incisini koyuyorum kanka. Götüne.
Koy peki.
Meşal torç yaptın mı torç?
Yaptım. Sıkıntı yok ya.
Kaç tane? Ben de.
Yemekten yana sıkıntımız olacak kanka bir tek. Onunla
Yemekten yana sıkıntımız olmasın o zaman ya.
giriyorum kana kana beat'e araları değil de panatımda sükçe yapacağım. Sakinleş. Elanur çok iyisin. Tebrikler.
Elanur, seni buradan destekliyorum kardeşim. Sen böyle devam et. Başarıların devam. Sen neredensin? Kaç gündür arıyorum ben seni.
Kaçmaya çalışıyorum. Skeleton kardeşimiz bizi köşeye sıkıştırdı. Bekle sakin.
Şöyle yapınca oklar düşüyor mu? Pardon, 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 pardon.
Düştü mü kanka peki?
Düşmedi.
Kerim masada mıyız? Kerim benim için önemli bu.
Masa biziz oğlum kanka bak. Ayıp ediyorsun. Kalbini sik.
Aha demir. Çök çök abi.
Oğlum çök çök çök. Burada da demir var. Çök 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 çök.
Çök çökülür. Ya oğlum bak bak zombi bak kardeşim beni deli etme senin var ya evine gelirim aklını alırım senin aklını.
Oğlum ölme lan. Ölme lan.
O şaleye söyle.
Ben seni koruyorum kardeşim. Ben seni koruyorum.
Beni vurum öldürme de. Aa, yeah man.
Ölme lan, ölme ölme.
Moruk öyle bir yere çökez attım ki gel.
Gel.
Oy orayı sen hallet, ben aşağı doğru iniyorum.
Çökez.
Devamı var mı? Devamı yok kanka buranın. Ben başka yerlere...
Çökez. Kanka burada demirleri al kanka buradaki. Ben kömürleri topluyorum da.
Kanka sen kömürcüsün, ben demirciyim. Yani sen benim altımdasın. Amelesin sen bir tık.
Oğlum kömür bekledikçe elmasa dönüşüyoruz.
Anladın mı?
Elmasları da ben alacağım yani. Siktir git buradan amcık Hasan sen. Abicim şimdi bak ilk bölümden madene de inildi. İnilmedi demem. İnek var lan dur. Acık.
Enderman, Can, Enderman, Can öleceğim.
Geber amına.
Can Enderman, ikinci Enderman'imi öldürdüm.
Ya kanka hadi ya kolpalama bizi kardeşim ya.
Kur'an evliya çarpsın, Kur'an evliya çarpsın.
Hadi ya hadi kanka. Allah versin kardeşim sağ ol teşekkür ederim.
Ya oğlum burada niye bu kadar skeleton var ya? Skeleton geçeceksin bunları, skeleton. Yunanistan, yani Yunanistan'da skeleton derlermiş beyler yani. İyi varmış ortada. Bu bilgi için. Kanka peki bir şey diyeceğim. Bu mağara bok bir mağara. Bok, tok bir mağara. Amına koyayım. Abi ne?
Yok lan. Ya amına kodum çok komik.
Vurma vurma öldüm ya. Manyak orospu. Oğlum her yer demir ya. Bu ne ya? İçim dışım demir oldu be kardeşim.
Oğlum
Emmeli mutfak, emmeli banyo. Sen neyin peşindesin lan?
demir gibi malın olacağına fındık kadar amın olsun kanka, anladın mı?
Bence bak bu çok doğru bir söz. Bunu zamanında Abdülhamit Han padişahımız söylemiş.
Arkadaşlar 10 numara bir duyurum var. Mücosunucum.net'te yapacağınız her 5 liralık alışverişte KDV de ödüyorsunuz. Burası Hacı Baba tekkesi mi lan? İyi iyi.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Neden geldik?
Doğru.
Biz bir söyleyeyim.
Doğru.
Neden geldiğimizi bir söyleyeyim. Yani biz de insanız yani kardeşim. Video çekemeyiz her gün.
Aman saat 11 olmuş.
Anladın mı yani?
Ben sizin için video mu çekeceğim lan?